Yapay zeka değil, yapay insan. Bizim bilim kurulu yeni normal Great Reset ya da Transhuman, Neuralink gibi uyduruk, gayri ciddi konularla ilgilenmiyor. Sentetik et gibi ciddi, çağdaş, iklim değişikliği açısından önemli konularla ilgileniyor. Covid söz konusu olduğunda koro halinde aynı şeyleri tekrarlıyorlar. Evden çıkma, hayat eve sığar. Çıkarsan maske, sosyal mesafe. Pardon, fiziki mesafe olacaktı. Dikkat. Elinizi yıkayın, kolonya kullanın diyorlar. Ama millet olarak ne haldeyiz görüyorsunuz. Belediyeler yollara billboardlar asmış. Radyo, televizyon, gazete, sosyal medya iki yüz elli gündür aynı şeyi tekrarlıyor. Biri bizim insanımızın zekasından mı şüphe ediyor? Ya da aşıda yaptıracak, evden dışarı çıkmayacak dememizi mi bekliyorlar? Yahu bu o halden de beter oldu. Birçok kişiye göre insanlık yalan, uydurma, bir korku pandemisiyle ölüme sürükleniyor. Ekonomik göstergeler iyi dedikçe haber veriyorum, esnaf sizin vermek istediğiniz mesajın aksini anlıyor. Bu insanların üzerine bu kadar varmayın. Arkası arkasına açıklanan programların, projelerin kitleler üzerinden fazla bir etkisi yok. Dünyanın değişik bölgelerinde giderek daha fazla taraftar bulan suçu durdur diye bir hareket var. Bu tezi savunanlara göre nüfusun azaltılması için birileri gıda ve sağlık üzerinden, Covid örneğinde olduğu gibi bir takım yolları deniyorlar. Bugün maruz kaldığımız masum ya da anlaşılır gibi uygulamalar, maruz kaldığımız günlük şeyler, insan neslinin geleceğine karşı silah olarak kullanılabilir. Elon Musk, Bill Gates, D S Ö, F D A ya da NASA'nın yayınladığı bazı belgelerde artık gizleme gereği bile duymadıkları korkunç gerçeği açıkça telaffuz ediyorlar. Neuralink ya da Transhuman, Great Reset, hepsi bilinen insanın ötesinde yeni, üretilen bir insan tipinden söz ediyor. Bilinen insanın sonuna işaret ediyorlar. Gerçekten birileri bunu kabul ediyor mu? Onlar gerçek insan olmayacaklar. Onlar cyborg, makine, hayvan, insan arası üretilen bir canlı. Bunlar üreticilerine hizmet edecek biyonik robotlar. Beyinlerine bilgi yüklenebilecek. Bu bilgiler silinebilecek ya da değiştirilebilecek. Yapay zeka tarafından yönetilen bir ruhsuz canlıdan söz ediyorlar. İnsanları yapay zeka ile tamamen yeniden tasarlayan kuruluşların artık insanların yaşamasının verimli olmadığını, çünkü insanların zayıf, güçsüz canlılar olduğu için klonlanmış insanların üretilebileceğini söylüyorlar. Bu işe bugün başlamadılar. Bugün Covid operasyonuyla insanlık eve hapsedildi ve adeta bir kobay gibi kullanılıyor. Test kitleri yanlış. Laboratuvarda üretilmiş bir mikrobun derin gerçeği ortaya çıkmasın diye ölüm vakalarında otopsi bile yapılmıyor.
Bir yıldır insanlık ev hapsinde. Ekonomiler çökertildi. Ölüm korkusuyla insanlar panikletildi. Bu insanlara bir yandan aşı çare gibi sunulurken, öte yandan mutasyon haberleri geliyor. Sosyal medyada bir kişi fare gibi denek olmak, eşek gibi yaşamak, köpek gibi aşılanmak, kuş gibi kafese hapsolmak, deve gibi yular takmak, koyun gibi yönetilmek bize göre değil. İnsanca ölmeyi tercih ederiz diye yazmış. Hedef sadece yapay zeka değil, yapay insan. Ama önce şu kalabalıklardan bir kurtulmak gerekiyor. Onun için bugüne kadar birçok yolu denediler. CEDAW, İstanbul Sözleşmesi, yaşam tarzı, spor, ilaç, gıda, kozmetik, tekstil, dizi filmler, aileye karşı sabotajlar, L G B T, toplumsal cinsiyet tartışmaları. Hepsi bu kirli oyunun parçalarıydı. Doğum kontrolü, sezeryen, kürtaj, alkol ve uyuşturucuya tolerans, intihar ve kısırlaştırma operasyonlarıyla ilgili endişeler konusunda yetkili bir kimse bir şey söylemiyor. Karşı görüş ileri süren de zaten dışlanıyor ya da en azından dışlanma korkusu yaşıyor. Bill Gates'in atası da bu öjeni hareketinin bir parçasıydı. Adam, sağlık ve gıda sektörünü kendi emperyal hedeflerine ulaşmak için misyoner örgütlerinden daha önemli görüyordu. İnsanlar gelecek günlerin geçen günleri aratmasından korkuyor. Global Pass, bileklik, çip, Çin'de Doğu Türkistanlılara yönelik örneklerini gördüğümüz yüz ve ses tanıma sistemleriyle büyük bir göz altında yaşama konusunda kaygı duyuyor. Bakın bu kaygının sebep olduğu psikolojik, toplumsal, iktisadi ve siyasi sonuçlar o tehdit gibi gösterdiğiniz Covid'den çok daha tehlikeli olabilir. Bu yalan rüzgarı artık son bulmalı. İnsanlık bu D S Ö F D A belasından yakasını kurtarmalı. Dikkat dikkat, S O S! L G B T nasıl İstanbul Sözleşmesi'nin içine gizlendiyse bu yapay et de iklim sözleşmesi ve hayvan haklarının içine gizlenmiş bir bombadır. Bütün bunlar global çetenin Great Reset'a giden yolda Covid ve P C R yalanıyla ilişkilendirdikleri hadiselerdir. Büyükbaş hayvan işiyle uğraşanlar dikkat! Balıkçılar dikkat! Sağlıkçılar dikkat! Yeni mikrop hayvan çiftliklerinden, denizden, balıklar üzerinden ve uzaydan gelebilir. Buzullar eriyince eski çağlardan gelen kristalleşmiş mikroplar sıcak sularda çözülünce balıklarda mutasyona sebep olup insan sağlığını tehdit eden yeni hastalıklara sebep olabilirmiş. beş G'den söz eden yok ama uzaydan mikrop gelebilir diyorlar. Zaten sentetik et çıkınca hayvan dışkısı iklim değişikliğine sebep oluyor iddiası, bir de deli dana hikayesi uydurdun mu al sana yeni bir salgın.
İklim değişikliği gerekçesiyle çevreci hareketler desteklenecek. Yeşil partilerin bu süreçte yükselişe geçmesi sürpriz olmayacak. Küreselcilerin besleyip büyüttüğü bu partiler zamanı geldiğinde kendilerine yapılan yatırımların karşılığında görevlerini yerine getirecekler. iki bin otuza doğru birer birer adım atmaya başlayacaklar. Kimisi çoktan başlamış. Diğer partilerde de bu geniyle oynanmış yeşil sevdalarına dikkat. Yakında medya, S T K, akademi, gıda, sağlık ve siyaset iş dünyasında birileri ötmeye başlar. Bu piyasada bilim adamları hazır. Parayı verince ötecek o kadar çok düdük var ki piyasada. Özel mülkiyet, performans bas ile ciddi anlamda sınırlandırılacak. Malınızın kiracısı olacaksınız. Paranızı elinizden alacaklar. Din, ahlak, gelenekle bağınız bir bir kopartılıyor. Cinsiyetiniz bile bir tercih olarak kaydedildi kimliklerinize. Cinsiyetiniz, yönelim ve deneyiminize bağlı bir tercih artık. Eşcinsellik, pedofili ve ensest sınırına kadar geldi. Finans sistemi ise devletlerin kontrolünden çıkıp, yapay zeka ile üretilen kripto parayla başkalarının eline geçiyor. İnternet erişimi de devlet kontrolünden çıkıyor. Elon Musk'ın kontrolüne geçiyor. Bu onların planı. Kuşkusuz Allah'ın da bir planı var. Önemli olan biz, bizi yönetenler bu oyunun ne kadar farkında ve biz ne yapıyoruz bu konularda. Aman dikkat! Her geçen gün tehlikeyi daha da büyütüyor. Tehlikenin farkında mısınız? Selam ve dua ile.